셋. Merhaba.
Jelibonlarım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bangtan TV'de yayınlanan BTS Bomb'da üyelerin kulis görüntüleri gösterildi. Ve her yere giderken yanından ayırmadığı Jungkook'un sırt çantasında neler olduğunu da görmüş olduk. Tavşanımız çok tertipli maşallah. Parfümlerini ayrı bir çantaya, ağız ve diş bakımı malzemelerini ayrı bir çantaya koymuş. Jungkook'un dışarıdan siyah büyük çantasının içinden bu tatlış düzenleyicilerin çıkması ARMY'lerin arasında ayrı bir espri konusu da oldu. Tabii ki çantaları BT21 karakterlerinden kendi karakteri olan Cookie'ye ait. Şirket tarafından ürünlerin üzeri ne kadar buzlansa da FBI Army'ler ürünleri buldular. Yakında bu ürünlerin de stoklarının bittiğini duyarız. Ürünlerin arasında JK'in parfümleri de vardı ve birçok ARMY üyeleri nasıl koktuklarını merak ediyorlardır. Jungkook'un kullandığı parfümlerden biri BTS'in VT Kozmetik ile piyasaya sürdükleri kendi parfümü. Diğeri ise For Men isimli bir parfüm. Fiyatı ise 200 dolar. Parfümün açıklamasında kadınları rahat hissettiren altın oran pamuk karışımı yazıyormuş. İçerisinde gül, okaliptüs, yasemin, misk, amber, sedir ağacı gibi birçok güzel kokunun karışımı varmış. Eminim sizler de merak ettiniz. Stokları tüketip parfümü alan zengin armilere Jungkook'un kokusuyla iyi günler dileyip videomu bitiriyorum. Bizlere de ancak uzaktan konuşması kalıyor. Hoşçakalın jelibonlar.